Mini mini hanım. Merhaba sevgili çocuklar, nasılsınız? Sizlere bir şarkıyla dedim merhaba diyeyim. Sizleri çok özledim. Bu haftaki dersimizde de sizler için çok güzel oyunlar hazırladım. Ama dedim ilk önce bir güçlü bir giriş yapalım hep beraber. Her zaman gülümseyin, her zaman mutlu olun ve her zaman yeni oyunlar öğrenin, tamam mı? Evet, şimdi yine iki tane sihirli kelimemiz var. Yine iki tane sihirli kelimemiz var ısınma oyunumuz için. Bu iki tane sihirli kelimeleri söylüyorum. Belki size çok tanıdık gelebilir ama biri gök gürültüsü, biri de yıldırım. Tamam mı? Gök gürültüsünü duyuyorsun. Hmm, gümbür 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 böyle bulutlara baktığımız zaman sanki iki tane bulut kavga ediyormuş gibi ya da iki tane bulut birbirine sesleniyormuş gibi, değil mi? Gümbür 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 diye sesler gelir. Ve gök gürültüsü budur ama yıldırım olduğu zaman yıldırımı belki havada görmüşsünüzdür diye güçlü bir enerjiyle beraber gökyüzünü parıldatır. Genelde renkleri ya mavidir ya kırmızıdır ya da hafif böyle sarımsı renkleri vardır. Yıldırımlar da iki tane yağmur bulutunun birbirine çarpışması sonucu ortaya çıkar. Değil mi? Ama bunlardan korunmalıyız her zaman. Bazen tehlikeli olabiliyor. Şimdi şöyle bir oyun oynuyoruz sizlerle. Gök gürültüsü ve yıldırım. Gök gürültüsü dediğim zaman <gasps> yanaklarımı şişiriyorum. <gasps> Bu gök gürültüsü. Yıldırım dediğim zaman burnumu tıkıyorum. Yapıyorum, tamam mı? Eğer bu sesi nasıl çıkartacağım diye sorarsanız da beni taklit etmeye çalışın. Bakalım siz bu sesi nasıl çıkartabiliyorsunuz? Hmm yapın mesela. Hmm derken ha ha diye de çıkartabilirsiniz. Belki size küçük bir yardımcılık olsun diye. <gasps> Gök gürültüsü. Ha. Yıldırım. <gasps> Gök gürültüsü. Ha. Yıldırım. Hazırsın. <gasps> Gök gürültüsü. Ha. Yıldırım. <gasps> Gök gürültüsü. Ha. Yıldırım. Hazırsın. Gök gürültüsü. Yıldırım. Hmm. Gök gürültüsü. Yıldırım. Ha. Bravo. Hızlı söylüyorum, sen yapıyorsun. Hazır. Gök gürültüsü. Yıldırım. Gök gürültüsü. Yıldırım. Gök gürültüsü. Yıldırım. Gök gürültüsü. Yıldırım. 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 Gök gürültüsü. Yıldırım. Gök gürültüsü. Yıldırım.
Gök gürültüsü, yıldırım. Gök gürültüsü, yıldırım. Peki, bravo. Şöyle bir şey rica ediyorum sizden. Belki yanınızda vardır. Şöyle bir tane küçük ve bir boş kağıt, beyaz bir tane kağıt istiyorum sizden. Ve en sevdiğiniz renkte bir tane kalem. Mesela ben yeşili sevdiğim için yeşil alıyorum. Şimdi kağıdımın arka ve ön yüzü şöyle biraz daha yakınlaştırayım. Gördüğünüz gibi e, boş olması gerekiyor. Kağıdın boyutu önemli değil. Büyük olabilir ama çok da fazla küçük olmasın. Şimdi kağıdımın bir yüzüne, bir yüzüne hemen çiziyorum. Hemen çiziyorum sizinle beraber. Kağıdımın bir yüzüne şöyle biraz daha görünsün, gülen yüz yapıyorum. Kağıdımın öbür yüzüne ise, öbür yüzüne ise <gasps> ne yapıyorum? Bir tane üzgün yüz yapıyorum. Gülen yüz, hop, üzgün yüz. Hemen yapıyorsun, bekliyorum. Hemen yapıyorsun, bekliyorum. Evet ve ben o sırada şarkıyı açıyorum.
Şeftali ağaçları, şeftali ağaçları, türlü çiçek başları, türlü çiçek başları.
Ve bir gülen yüz yapıyorsun ve bir üzgün yüz yapıyorsun.
Ben senin hasretinden, ben senin hasretinden akıttım gözyaşları, akıttım gözyaşları.
Bekliyorum, bir dakikam var. Hadi bakalım. Böyle tutuyorum. Böyle yapıyorsun.
Tin tin, tinimini hanım, tin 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 tinimini hanım, seni seviyor canım, seni seviyor canım.
Evet. Evet.
Tin tin, tinimini hanım, tin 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 tinimini hanım, seni seviyor canım, seni seviyor canım.
Evet. Hazırsın. Şöyle bir şey, ben sorular soracağım. Eğer o soruları mesela örneğin e, bu sabah kahvaltı ettin mi? Eğer kahvaltını ettiysen gülen yüz. Şöyle biraz daha yakınlaştırayım. Eğer kahvaltını etmediysen üzgün yüz. Mesela örnek veriyorum. Bisiklete binmeyi sever misin? Eğer bisiklete binmeyi seviyorsan gülen yüz. Bisiklete binmeyi bir sevmiyorsan üzgün yüz. Eğer şöyle bir şey, arkadaşlarınla bazı oyuncaklarını paylaşmayı seviyor musun? Eğer paylaşmayı seviyorsan gülen yüz, paylaşmayı sevmiyorsan üzgün yüzü gösteriyorsun. Tamam mı? Anlaştık mı? Çizdin artık ve ben sorularımı soruyorum sana. Hazırsın, hazırsın, hazırsın. Evet, ilk sorum gelsin. Spor yapmayı sever misin? Ben spor yapmayı çok severim ama sen? Aa, görüyorum cevapları. Bravo, evet. Hem sevebil hem sevebilirsin, hem sevmeyebilirsin. Benimle aynı cevabı vermen gerekmiyor. Hazırsın. Ben kuşların cıvıltısını çok severim. Peki ya sen kuşların cıvıltısını sever misin?
Hmm, cevaplarınız çok iyi, bravo. Peki, ben öğretmenimi dinlemeyi çok severim. Peki ya sen öğretmenini dinlemeyi çok sever misin? Bravo. Hmm, ben kumla oynamayı severim. Peki ya sen sever misin? Ben pek kumda oynamayı sevmiyorum. Evet. Şöyle bir şey devam ediyorum. Hazır, hazır, hazır. Şöyle bir şey. Kahvaltıda yumurta yemeyi çok severim. Bravo. Yüzmeyi çok severim. Peki ya sen yüzmeyi sever misin? Ben yüzmeyi çok sevmiyorum. Evet, devam ediyorum, devam ediyorum. Hazırsın, hazırsın, hazırsın. Yeni bilgiler öğrenmeyi, arkadaşlarımla oynamayı çok seviyorum. Peki ya sen? Evet. Ben çok seviyorum. Bakalım sen? Hmm, hmm, bravo, olabilir. Hem sevebilirsin hem sevmeyebilirsin. Peki, devam ediyorum. Son iki soruma geliyorum. Yağmurlu havayı çok severim. Peki ya sen yağmurlu havayı sever misin? Bravo. Hem sevmeyebilirsin hem sevebilirsin. Son soru. Kar topu oynamayı ve kardan adam yapmayı çok severim. Peki ya sen kar topu oynamayı ve kardan adam yapmayı sever misin? Bravo. Bravo. Aferin benim çocuklarıma. Şimdi yine sizler için hazırladığım oyun kartlarım var. Bu haftaki oyun kartlarım birazcık daha zor. Ama neyi zor size söyleyeyim. Şöyle bir şey, bu haftaki oyun kartlarımda size birazcık daha değişik şeyler hazırladım. Beraber meslekleri öğrenelim istiyorum birazcık daha. Şimdi dünyamızda ve ülkemizde her zaman belirli mesleklere sahip insanlar var. Öğretmenleriniz öğretmenlik mesleğini yapıyorlar. Ben drama mesleğini yapıyorum. Veyahut da diğer arkadaşlarımız kimisi inşaatlarda binalar yapıyor, kimisi mühendis olup parklar yapıyor, kimisi sporcu olup yüzüyor, bisiklete biniyor, koşuyor. Bunların hepsi birer meslek dallarından örnekler. Mesela saçlarımıza gittiğimiz kuaförler ve berberler, onlar da bir meslek. Markete gittiğimiz zaman kasiyerler de bir meslek, e, kasaplar da bir meslek. Veyahut da devam edelim, pazara gittiğimiz zaman pazarlarda duran tezgahtarlar da bir meslektir. Örnek veriyorum sadece. Mesleklerin ucu bucağı yoktur ve herkes sevdiği mesleği yaparsa çok mutlu olur. Şöyle bir şey, ben sizler için e, dört tane meslek seçtim. Şöyle bir şey, hepinizin bildiği gibi tiyatro, yani drama. Evet. Hmm, belki bunu bilirsiniz.
Öğretmen. Öğretmenlik mesleği. Hmm, ben bu da çok önemli meslekler arasında yer alıyor. Doktorluk. Doktora gitmek önemlidir. Ve ressam. Evet. Şimdi sizden şöyle bir şey istiyorum. Yine kartlarımızla ilgili bazı kurallarımız var. <coughs> Hemen onları <clears throat> affedersiniz. Hemen onları size tekrar anlatıyorum. Ressam kartını, ressam kartını size gösterdiğim zaman ne yapıyorsun? Elinde bir tane boya fırçası varmış gibi sınıfımızda oynamıştık, belki hatırlarsınız. Elimde boya fırçası varmış gibi hemen yüzümü istediğim renge boyuyorum. Ressam kartını gördüğüm zaman yüzümü istediğim renge boyuyorum. Doktorluk kartını gördüğüm zamansa yanaklarımı sıkıyorum. Öğretmenlik kartını gördüğüm zamansa <gasps> gözlerimi açıyorum, ekrana yakınlaştırıyorum ve hmm diye bakıyorum. Öğretmenler çok dikkatli bakarlar. Ve devam ediyorum. Drama kartını gösterdiğim zamansa ya gülüyorum hmm, ya da üzülüyorum. Seçimi sana bırakıyorum. Hazırsın, hazırsın. Gösteriyorum. Ressam kartı. Yüzümü boyadım. Doktorluk kartı. Yanaklarımı sıktım. Öğretmenlik kartı. Dikkatli baktım. Dikkatli baktım. Drama kartı. Ya gülüyorum ya da üzülüyorum. Ya gülüyorum ya da üzülüyorum. Evet, bu sefer ben gösteriyorum, sen yapıyorsun. Hazırsın bakalım. Hazırsın, hazırsın, hazırsın. Hoppa. Dikkat. Beni taklit edebilirsin. Bu sefer ben de göstermiyorum. Sen yapıyorsun. Hadi bakalım. Bravo.
Aferin benim çocuklarıma. Evet, bu haftalık da oyun saatimizin yine sonuna geldik. Ve ben yine bir müzikle size veda etmek istiyorum. Sizleri çok seviyorum. Her zaman oyun oynamayı, gülmeyi ihmal etmeyin. Yeni oyunlar öğrenin, çizgi filmler izleyin, ödevlerinizi yapın, ailenize sıkı sıkı sarılın, tamam mı? Ve her zaman mutlu olun.
Bahçelerde saz olur, bahçelerde saz olur, gül açılır yaz olur, gül açılır yaz olur.
Sizleri çok seviyorum ve sizlere kocaman sarılıyorum. Hoşça kalın.
Sevdiğime gül demem, sevdiğime gül demem, gülün ömrü az olur, gülün ömrü az olur. Tin tin, tini mini hanım, tin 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 tini mini hanım, seni seviyor canım, seni seviyor canım.
Hanım. El sallıyoruz beraber birbirimize. Evet, bravo. Aferin benim çocuklarıma.
Tin tin, tini mini hanım, tin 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 tini mini hanım.
Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.